Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Furkan, bu güzel Survival oynayacağız. Hemen başlayalım. Lan bu ne? Bunu sil. Evet. Dünyamızın adı ne? Furkan'ın dünyası ee, yapalım. Ve arkadaşlar sesim az gelebilir. Mikrofon içine girdim ama hala az gelebilir. Bir de ben aslında iki bölüm çekmiştim de Minecraft'ı silip tekrar yüklediğim için gitti onlar mecburen. Neyse, kaç F P S? yüz yirmi dört, yüz beş, tamam. Anam kastı. Kastı kastı, anam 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 anam. Tamam. Direkt inek keseceğiz. Tabi ilk önce odun toplayacağız. Ben aç kalmayalım diye dedim. Neyse hemen odunlarımızı toplayalım. Bir de video ayarlarım bak benim böyle. Grafikler hızlı, yumuşak ışıklandırma kapalı, kullanıcı normal, fog off falan falan filan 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 falan. Abi aslında şu fog start sıfır iki olmayacak mı ya? Yok abi bir yaptık gitti. Neyse. sekiz yap, tamam. Bu nasıl bir map ya? Ne işte dünya. Bir de video ayarlarını yaptığım için biraz ekran kötü gözükebilir. Bu ne lan? İsmet abinin texture pack'i var. Yaşım küçük. Tut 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 tut. CrazY Gaming'in anlamı ne dersin? Çılgın oyun. <laughs> Ne çekeceğimi söyleyeyim. Survival Games çekeceğim. Bed Wars falan, Skywars falan filan. Ama Survival Games yüzde yüz çekeceğim. Bir de bir size bir soru soracağım. Hani bunlar kendi skinini falan koyuyor ya, mesela İsmet abi. Full kendi skinini koyuyor şeylere. Survival Games'e şey özel küçük resim var ya işte. Ona kendi skinini nasıl koyuyorsun? Onu bilen varsa bir yaz, yazı verir mi? Skype'tan. Skype adını vereceğim. Bu video bitince Survival Games videosu çekeceğim. Bu ne lan? Bunlar ne çiçeği lan? Alüminyum. Eflatun. Hmm, dursun. Bir boyayalım.
Ben direkt kılıç yapacağım ya. Aç kalmayalım ya da ev yapayım. Aynen direkt ev. Evsiz de kalmayalım. Grafikler kötü gözükebilir. Kusura bakmayın. Skinim de böyle. Arkadaşlarım Aziz Gaming'e benzetti de. Optifine. Optifine. Bir de isteyenlere texture pack'in nasıl yapıldığını falan anlatırım. Texture pack, Optifine falan. Onları anlatırım. Texture pack'i de anlatırım. İsmet abinin. İsteyenler yani isteyenler yazsın. Her videoda söyleyeceğim onu. Yani texture pack indirmek isteyen çok kişi var biliyorum. Kaç tane ağaç kırsak ya? elli tane kırayım. Sesim daha az çıkabilir. Bağırıyorum şu an. Mikrofon kötü ya. Acayip kötü. yirmi liralık mikrofon. Ama videoda az çıkıyor hep. Evet, suskunluk olabilir çünkü ne konuşacağımı bilmiyorum. İlk video ya. İlk video değildi işte. Korkacak bir şey yok. İleriki videolarda Survival Games falan çekerken çok konuşurum ve Apple. Apple. Hızlı da konuşabilirim. Şu ağacı da keselim de ev yapacağım. Ya kesmeye üşendim. Neyse. Koyun arayalım şimdi. <laughs> İnek varsa koyun da vardır. Çok güzel bir map'e düştük herhalde. Ta ki şu adayı görmeden önce. Ada mı lan o? Ve burayı görmeden önce. İğrenç bir map'e düşmüşüz. İğrenç bir dünya. Kömür. Kömür. Kömürü yalarım. Al işte.
Şöyle. Lan. Kaç F P S? Tamam. Şöyle bir kılıç yapalım. Aynen tamam. Süper. yüz elli bire kadar çıktı. Ana demir lan. Suyun içinde demir. Ne, neresi la ora? Memesi mi? <laughs> Neyse şuraya gidelim. Yemek de var zaten. Artık bunu idare edeceğiz. Hmm, koyun bulabilsek zaten. Bize, ben şu an full koyun arıyorum. Tamam, ben crafting table almadım mı? Of. Kömürleri alacağım. Onlar lazım oluyor kömür. Torç falan yaparım eve. Siktir, ben yaptım. Evet, her yer kömürdür. Kömür iyidir yani, kömür alın. Hele ilk başladığınızda benim bu kömürleri bulmam şu an çok iyi oldu bana. Torç yaparız, sonra yemekleri pişiririz. Vallahi güzel map'e, güzel dünyaya düştük. Hayır, düşmedik. İğrenç bir dünya. Artık bu dünyaya hiç güzel bir dünya demeyeceğim. Eğer koyun bulana kadar demeyeceğim. Abi çıktıkça çıkıyor ya. Bazen şu insan şu kömürleri almaktan usanıyor.
Kömür. Abi ben Keymaker yaptım mı ya? Neyse onları almayacağım. otuz dört tane yeter bize. Ama şunları alırım. Şunlar. Oh ya. Bir de on dakikadan daha uzun video çekmek istiyorsanız Keymaker indirin. Sonra ben videodayken kasma sorunu için F P S on iki kalite yüz ya da F P S on iki kalite kırk. Ben kalite fazla düşmesin diye yüz yaptım. Tavuk. Evet. Koyun yok da neden dünya çakıldan ibaret? Abi her yer kömür ya. Of. Güzel de. Sıkılıyor insan. Görünce de alası geliyor. Abi ben bırak şu kömürü, hemen bir, bir yere ev yapmam lazım. Da koyun yok işte, koyun. Yu abi ya, yu abi ya. Ya buraya yapacağım lan, şuraya. Kömür de var, her şey var. Demir burada mıydı lan? Ha, koyun. Oh be. Map çok güzel. Dünya çok güzel. Evet evet hemen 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 ev yap. Hemen ev yapmalıyım. Şuraya ev yap. iki dakikada. Abi. bir, bir, iki, dört. bir, iki, üç. Lan bir saniye. üç, dört, beş. beş, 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 altı yap. Abi hadi gece oldu, gece oldu, hemen yapmam lazım. Hadi. Yapar yapmaz yatak yapacağım ve yatacağım, uyuyacağım, zıbaracağım. Şu an kulağım çınlıyor nedense.
Ve oh yeah, evimiz hazır. Allah Allah, ben bu craftingleri almıyor mu ya? Yattık. Ve sabah kalktığımızda şimdi itemların hepsini dizeceğim. Çubuk. Şimdi kömüre ihtiyacım yok, o yüzden kazmayacağım. Kaç tane lazım? sekiz, on altı itemleri dizsek bir ellilik toplayalım şey taş. Sonra da videoyu bitiririm herhalde ya. Fazla uzun olmasın ilk video. Tamam, yeter bu kadar. Tam da elli tane toplamışım. Hemen şöyle. Tamam, bir tane mi yaptık lan? Şöyle item, itemları bir dizelim. Lan chest'e. Sen gel. Şöyle.
Üç tane. Pardon, bunu bir tane yap. Bunu da bir tane yap. Tamam. Bir tane de çapa yap. Ne olur ne olmaz. Aynen. Böyle. Neyse arkadaşlar, ilk bölümün sonuna geldik. İleriki videolar gelecektir. Kendinize, kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.